Hakan. Abicim işte şimdi yandık biz.
Ne oldu Volkan?
Yandık. Allah kahretsin. Yandık ki ne yandık. Mahvolduk.
Ne oldu söylesene Volkan.
Abi şu Rus şirketiyle yaptığımız iş vardı ya.
Evet.
Adamlar kara para aklıyorlarmış. Sonra naylon fatura filan. Ne istersen yani. Allah kahretsin. Ne yapacağız biz şimdi? Rus polisi adamların banka hesaplarına, şirketlerin her şeylerine el koymuş.
Volkan. Volkan. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Maalesef. Paramızı onlardan alabilmemiz aylar sürermiş. O da küçük bir ihtimal. Numan Bey? Numan Bey'e ne diyeceğiz peki? Simge odasında mı?
Yok dışarıda. Kuru temizlemeciye gidecekti. Allah'ım. Neler söylüyorum ben? Bittik. Mahvolduk. Olamaz. Olamaz Volkan. Volkan bir şeyler düşün çabuk.
Ne bileyim. Oradan alacağımız paraya güvenerek Numan Bey'le anlaşma imzaladık.
Benim içime doğmuştu ama böyle olacağı. Ben biliyordum. Ben biliyordum ama beni dinlemediniz.
Ay ne bakıyorsun be şaşkolog? Alsana elimden şunları. Bakalım Hakan Hülya'nın elbisesini senin üzerinde görünce ne diyecek? En ideal sevgiliymiş. Ay az kalsın unutuyordum.
Efendim?
Ay. Nanacığım, bu elbiseyi sana vermek istiyorum. Ben çok zayıfladım, üzerimden dökülüyor. Biliyorsun sıfır bedenim artık.
<laughs> Görüyorum.
Ama bu elbise sana tam olacaktır. Lütfen benden bir hediye olarak kabul et.
Ama
Hakan bu elbiseyi çok beğenirdi. Bana olmuyor, bari sen giy. Hı? Lütfen.
teşekkür ederim.
Alo. Efendim Volkan. Ne? Bir dakika, nasıl yani ya? Dur dur. Of ya, of tamam hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Ay sana ne be? Aa.
Bir de Hakan bana garip diyor. Asıl bu kadının bir dakikası bir dakikasına uymuyor.
Anlıyorum. Tabii anlıyorum Numan Bey. Ancak lütfen siz de bizi anlayın. Hiç hesapta yokken... Evet. Evet. Peki bize birkaç gün müsaade... Tamam. Tamam Numan Bey.
Söylesene ne dedi?
Ne demedi ki? Kısacası bu işler çocuk oyuncağı mı dedi.
Ben en başından biliyordum böyle olacağını. Buyurun bakalım. Ne yapacağız şimdi?
Böyle olacağını nereden bilebilirdik ki?
Ne diye dinlediysem sizi. Bütün bunlara inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Mahvolduk biz. Bittik.
Hakan!
Dur Simge dur. Biraz yalnız bırak.
Ne yapacağız Volkan?
Tek bildiğim tam anlamıyla iflas edeceğimiz. Her şey bu kadar üst üste gelir mi ya?